Sizi buraya çağırma sebebim kaledeki hazırlıkları yetersiz bulmamdan dolayıdır. Ne var?
Efendim, Ertuğrul Bey size bir mektup göndermiş.
Oku.
Tekfur Ares, yarın kaleyi ziyarete geleceğim. Her şeyi bıraktığım gibi görmek isterim. Uç Bey Süleyman Şahoğlu Ertuğrul.
Ne duruyorsun, git. Bu her ne kadar sıradan bir ziyaret gibi gözükse de altında başka niyet yatıyor olabilir.
Ne gibi efendim?
Birincisi, Ertuğrul yaptığımız her şeyi biliyordur. Bu durumda teftişe değil, avını görmeye geliyor. İkincisi bizden şüphelenmiyordur ve bizimle işbirliği yapmak isteyecektir. Biz her iki ihtimale de hazırlıklı olacağız.
Efendim, kaleye geldiğinde herhangi bir harekette bulunmayacak mıyız?
Kesinlikle hayır. Madem ziyarete geliyor, ona göre hazırlık yapacağız. Sabah erkenden karşılama törenini hazırlayın. Aldığım duyumlara göre Ertuğrul Bey, Çavdar Bey'i Bahadır'ı kötü ezmiş. Oğlunu sürgüne göndermiş. Bu demektir ki Emir Saadettin de artık Ertuğrul'a karşı çaresiz. Ertuğrul bundan sonra attığı adımlarda çok daha cesur olacaktır.
Peki bundan sonra biz ne yapacağız efendim?
Efendim, sadece surları güçlendirip muhafızların sayısını artırarak mı tedbir alacağız?
Siz hiç merak etmeyin. Ben tedbirlerin en büyüğünü aldım.
Nedir o efendim?
Vakti gelince siz de o da öğrenecektir. Sabırlı olun.
Dur, dur. Yardım edeyim sana. Hı. Şöyle dur. Al bakalım. Ertuğrul Bey'im sofrasından gönderdi bunları sana.
Sağ olsun. Bunlar benim için ziyafettir.
Hayme Anam'la Halime Sultan kendi elleriyle yaptılar. Elbette ziyafettir.
Ertuğrul Bey ve ailesi ne kadar iyidir. Zorda kalan herkese böyle yardım eder mi Ertuğrul Bey?
O da soru mudur? Mazlumların umududur o. Kimseyi kimseden ayırt etmez. Ayırt ettiği tek şey haklı ile haksızdır.
Ne güzel, ne güzel.
Anlat bakalım. Senin hatunun, çoluk çocuğun var mıdır?
Kervanlarımız vardı. Bir gün eşkıyalar ani bir baskınla her şeyi yağmaladılar. İki çocuğumu ve hatunumu öldürdüler.
Yaran değiştim. Kusura kalmayasın.
Üzülme. Ben yalnızlığa alıştım artık. Obanız da pek kalabalıktır. Kaç çadır var burada?
Ne görüyorsan o.
Anladım. Erkeklerin hepsi savaşçıdır herhalde.
Bizde herkes savaşçıdır.
Doğru ya. Türklerin hepsi savaşçıdır. Obanız pek güzel ama ne surlarınız var ne de kaleniz. Düşmanların saldırısından korkmuyor musunuz?
Secde ettiğimiz Allah'ımız, dalgalanan sancağımız. Bağır basıp buyruk aldığımız beyimiz ziyadesiyle yeter düşmanı korkutmaya. Hadi sen yemeğini yiyesin. İyi gelir. Ertuğrul Bey'im beni bekler.
Karacahisar Kalesi'nin fetih vakti gelmiştir alpler.
Ne vakittir bu haberi beklerdik beyim.
Gazamız mübarek olsun beyim.
Gayrı riyanın hükmü bitmiştir. Şimdi pusatlar konuşacak.
Kaleye ne vakit saldıracağız beyim?
Turgut'un düğününün sabahında Artuk Bey. Düğün sabahı Ares'in en beklemediği vakittir. Bizi düğün eğlencesinde sanırken onu gafil avlayacağız. Bu da sana düğün hediyem olsun Turgut.
Böyle hediyeye can kurban beyim.
Oğuz beylerine haber edecek miyiz beyim?
Oğuz beylerine haber edersek Emir Saadettin'in kulağına gidebilir. Bu da fethi tehlikeye sokar. Kimseye haber etmeyeceğiz. Karacahisar Kalesi'ni almaya bizim de gücümüz muktedirdir evelallah.
Evelallah beyim.
Beyim, beyim, beyim. Bunun gibinin 10 tanesini alırız hem de. Hem de evelallah. Kalenin kapısı şafakla açılıp gün kararınca kapanır.
Abdurrahman, yanına ahali gibi giyinen alplerle ticaret yapar gibi kaleye sızacaksın.
Beyim.
Kalenin içine vardığında atsızı bulacaksın. İkiniz dikkat çekmeden Ares'in aldığı tedbirleri öğreneceksiniz. Kalede ne var ne yok. Hangi burçta kaç nöbetçi durur? Bu nöbetçilerin pusatları nedir? Surlardaki taşların sayısına kadar isterim Abdurrahman. Kale kapısı kapanmadan çıkıp Çavdar Obası'na varasın. Orada senden malumat bekleyeceğim.
Emrin olur beyim.
Kaleye sızan alplerimiz ne edecek beyim?
Kale kapısı açıldığında avluya girecekler. Askerler geldiğimizi gördüğünde kapının yüzümüze kapanmamasını sağlayacak olan alpler onlar. Ben de yarın kaleye Ares'i ziyarete gideceğim. Ona güven verip döşeğinde rahat uyuması için elimden geleni yapacağım. Şimdi herkes vazifesinin başına. Artuk Bey,
Buyur beyim.
biz kaleye varırken sen de tez obaya varıp hatunlar dahil herkese pusatlarını kuşandırasın. Obanın emniyetini alsınlar.
Buyruk senindir beyim.
Unutmayın, biz yağma için, ganimet için değil, rızayı ilahi ve nizamı alem için cenk ederiz. Bunu aklınızdan çıkarmayasınız ki fetih yolunda gayretiniz tükenmesin. Amin kardeşler.